Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yine Batık Minare'ye balık tutmaya gidiyoruz. Şimdi oraya gidiyoruz. Mekanımıza geldik. Bakalım daha siftah yapmadık. Ama küçük, bunu geri salacağım. Ona. Bundan atladı, diğerine takıldı.
Oraya.
Abi yılan yakalamış. Onu.
Dışarı çıkar çıkar.
Abi nasıl çıkaracağım onu?
Kim alacak onu?
Ya alırız abi, çıkar.
Bana çıkartayım. Alırsan kaçıl bakayım oğlum.
Lan.
Çaresi yok.
Oğlum kaç oradan.
Abi çekiyor.
Kafaya bassan alacaksın da.
Yalnız biraz hızlıdır, seridir.
Evet. Ulan Müslümana bak ya. Gölden yılan yakalayan adam.
Hmm. Çık oğlum yoldan çık. Su yılanı zehirli olmaz derler ya.
Aha vallahi.
Ha bak bak bak, gördün mü?
Hadi git lan.
Ya keşke buraya çıkıncaya kadar çık.
O. O.
Ama su yılanı zehirli olmaz ya.
Yok az çıkamıyorum.
O saldırıyor ya.
Hadi git lan.
Gitsin ya. Delikten aşağı gitsin, delikten aşağı.
Git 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 git.
Oltayla abi.
O yana, o yana, o yana. O yana git.
Hadi güle güle.
Ha. Hadi oradan suya atlar işte ha.
Hadi.
Hay avradım ya.
Gider gider orası, elleme.
Ellemeyeceğim zaten. Gitsin. Heh. Hadi hadi.
Tamam, delikten gir ha. Ha.
Aferin.
Tamam.
Bravo sana.
Doğru gitti suya.
Sana helal olsun lan.
Bak gördün mü?
Suya atladı. Evet, aldı bir tane. Çek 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 çek.
Çok güzel. Daha ben tutacağım. Sana vermeyeceğim.
Çay balığı. Orta boy. Balık arkadaşım. Haber balık tutmaya gidiyoruz. İmam. Hocanın köyde köye yaptığı köy şuralarda bir yerde. Hoca oltayı bana verdi. Onunla ben tutacağım. Onunla eşim tutacak. Hoca da at çek yapacak. Hoca aşağı indi. At çek yapacak. Hadi hocam bir levrek al. Tamam. Levrek tutarsan da vereceğim mi? Somon. Somon tutarsan? Somon tutarsan vereceğim mi? Bakalım.
Nasılmış? Orta boy bir çay balığı. Çay balığı. Çek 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 çek. Evet. Orta boy bir çay balığı. Ben de aldım bir tane. Çekiyorum. Oo, bu iyi bir çay balığı. Normalin bir tık üstü. Bu biraz daha iyi.
He, on, on bir, on iki bilmiyorum.
Ha, iyi.
Ne oldu?
Çek çek biraz daha çek.
Vallahi bilmiyorum ki.
Evet, geldi.
He? Ya oradan gelmedim de şey yaptım şeyden. Hani durdum ya.
Orta boy bir çay balığı. Bayağı bir büyük aldım. Çek. Yo, ben de büyük zannettim. Karnına dolanmış. Karnına dolanmış büyük gibi gözüküyor. Çirkin ama. Evet, geliyor. Çay balığı, orta boy bir çay balığı. Abi güvercin yakaladı.
Var bir şey ya.
Kocayı kolu yılanla yakaladım.
Abi güvercin nasıl yakaladı?
Dur kızım, dur çocuğum, dur, dur, dur evladım, dur.
Allah Allah, oltayla güvercin.
Yok ya şey
Abi uçanı kaçanı yakalıyor ne?
kanadına girdi de dur yavrum, dur, dur evladım, dur, dur, dur. Dur da çocuklarına gider, dur. Dur, dur lan dur, anasını satayım ya.
Kopar misineyi. Misineyi kopar. Kancayı yak. Yak. Misineyi çek al. Çek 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 çek. Kopar abi kopar.
Tamam.
Kes bir daha.
Dur çocuğum, dur, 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 dur.
Onu nereden buldun sen?
Dur, dur.
Açtım. Tamam.
Evet hocam.
Göster. Çay balığı mı bu da ya?
Aleykümselam. Aleykümselam Selçuk abi, ne yapıyorsun? Biz de ne yapak, uğraşıyoruz abi.
Göster.
Hocam tutuyorsun.
Tutuyorum hocam. Bay...
Ne balığı?
Çay balığı.
Çay balığı Selçuk abi.
Sen sevmiyor musun? Tamam.
Yok. Adamın altında sedanı var abi, ne edecek balığı?
Yakınsın ya. Günaydın. Neye gülüyorsun? Ne oldu? Ne oldu? Evet arkadaşlar, dün tuttuğumuz balıkları bugün bu şekilde kızarttık. Şimdi sabah kahvaltısında yiyeceğiz.